Şahin, Alanya'da faaliyet gösteren su sporu işletmecileri ile bir araya geldi. Başkan Şahin, konuyla ilgili yaptığı açıklamada, Alanya'mızda faaliyet gösteren su sporu işletmecilerimiz ile odamızda bir araya geldik. Önümüzdeki turizm sezonunun planlamasını da konuştuğumuz toplantımızda, arkadaşlarımızın pandemi döneminde yaşadıkları sorunlarla ilgili de taleplerini aldık. Su sporu işletmecilerimizin her zaman yanında olduk. Geçmişte olduğu gibi önümüzdeki süreçte de yine sahillerin jandarması olarak gördüğümüz su sporu istasyon sahiplerinin yanında olmaya devam edeceğiz. Her şey Alanya'mız için ifadelerini kullandı.
Sizin lehinize olacak işi yaparım ben. Ben öbür işe bak bilmem yani, ben para işini. 3 yıllık sözleşmemizi dernek adına gidip tekrar yapacağız. Onu da size bölüştürür. Hatta Kaymakam Bey burada. Yani güvenilir de olması lazım.
Başkanım. İleri bir tarihe erteleme şansımız var mı?
Komisyonu mu?
Hayır, belediye ödeyeceğimiz parayı. Çünkü zaten turist yok, kapalı, Rusya da kapattı biliyorsunuz. Büyük sıkıntılar var. Açmayan arkadaşlar var, açmayacaklar.
Ödediğiniz senin ruh, fakat bir şekilde hani siz bunu hallettiniz, bunu da kabul edin diye bize direttiler.
Benim neden haberim yok?
Siz dedi Mehmet Başkan'ın sizin çabalarınızla Ankara düzeyinde olsun, belediye düzeyinde olsun çabalarınız sonucu biz bu işi buraya getirdik.
Şimdi geçen yıl zaten açmadı ki dedim adam yani. İçişleri Bakanlığı'nda spor diye bir ibare olmadığı için İçişleri Bakanlığı yazmamış şeye. Çevre Şehircilik Bakanlığı'na. Çevre Şehircilik Bakanlığı da belediye böyle bir ibare yoktur, bunlar muaf değildir diye yazmış. Büyükşehir. Biz tabii Ankara'dan Bakan Bey de dahil olmak üzere devreye soktuk arkadaşları. Velhasılı kelam ihaleyi geri aldık arkadaşlar 3 yıllık. Şimdi 5 milyon 300 bin TL artı KDV ile. Normal TL artışlarını şey yaptılar, uyguladılar. Bir ay içinde de 3 yıllık sözleşmemizi dernek adına gidip tekrar yapacağız. Bakın sizler hepiniz benim arkadaşımsınız. Bu sorundan herkes kaçıyor. Kimse almak istemiyor. Biz mücadele ettik, bu seviyeye getirdik bozmadan. Hatta Turizm İlçe Müdürü İbrahim Bey bile, ilçe turizm müdürü, siz devraldıktan sonra sorun bitti dedi. Neden? Biz göğüs gerdik. Hepiniz biliyorsunuz. Kimler geldi? Bizden istasyonlar istedi. Ha onlar da özür diledi. Şimdi biz hata yapmışız o zaman dedi. Bize karşı düşman oldu resmen adam yani, ben vermedim diye. Ya ben bir tane istasyon bozdum, kendime mi aldım ya da bir yakınıma mı verdim? Ben buradaki sistem düzen bozulmasın amacım. Ve Belek'te şimdi Kundu'da falan bundan çok para kazanıyorlar arkadaşlar. Belki sizin de orada yapan arkadaşlarınız vardır. Maalesef büyük şehirde de o algı oluşmuştu.
Onlar da denemişti o.
Sıkıntı orada, tamam mı? O algı oluşunca insanlar zannediyor çok. Ya kardeşim yok dedim bak başkanım. Ya ben yalan söyler miyim dedim ya. Ek gelirler olmasa bu adamlar bir şey kazanamaz dedim. Hepsinin ek geliri var. Siz kendi aranızda ama bir komisyon oluşturun. Hem buna hakim olun hem de bakın ben para işlerinden anlamam. Ben sizin için, hani Alanya için başta mağduriyet olmasın diye o 7 yıldır sporların taşın altına elimizi koyduk. Gamze bizim odamızın avukatı. Gamze'yi özellikle ben görevlendirdim. Orada yanlışlıklar olmasın, her şey yolunda gitsin diye. Hukukçu çünkü. Hata yapmaz. Sakın dedim, her şeyi düzenli, nizamlı yapın. Şimdi bundaki en kolay çözüm yolu, şimdi ihalemizi aldık. Büyük bölümünü hallettik işin. Bundan sonra tekrar mücadele devam edecek. Nedir? 2020'nin kiralarının almasının hak olmadığını biz mücadele edeceğiz. Size yazılar da gelecek Büyükşehir'den. Büyükşehir bunu yazmak zorunda. Zorunlu yani. Oraya da hani bize yazı yaz diye kızmayın. Milli Emlak çünkü adamlar kaç tane yazdı işte. İlyas biliyor. Bizi elden götürdük geldik yazıyı. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte eğer İçişleri Bakanlığı yasayla belirlenmesi gerekiyormuş bunun. Çünkü sporları diye bir ibare yok İçişleri Bakanlığı'nda. Orası da onu yazmıyor. Büfeler yazıyor. İşte <clears throat> Milli Emlak'tan işgal edilen yerleri yazıyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlandı ya Milli Emlak'ta. Dolayısıyla eğer oradan kabul görmezse talebimiz, biz dava açacağız. Dava açacağız. Bu davada da Gamze birkaç tane şeyler buldu. Onlarla birlikte emsal buldu vesaire buldu. Oradan onları düşüreceğiz. Bundan sonraki süreçte de sen haklısın. Tabii ki ödediğiniz şeyin makbuzunu görmeniz lazım. Aa, toplu olur 40 tane. Bunu ne yapalım? Komisyon arkadaşlar. Komisyon sizin içinizden seçtiğiniz arkadaşlar o işin içinde olsun.